Gülşen ve Jennifer Lopez. Durdum durdum yine duramadım. Bu konuya da sen girme başkası yazsın dedim ama baktım kimsede yazacak hal kalmamış ben yazayım dedim. Şarkıcı Gülşen birkaç gün önce bir tatil beldesinde sahneye çıkmış. Sahne kıyafeti olarak altında bir mayo, üzerinde bir dantel pantolon. Üst tarafındaysa kısa bir bluz. Sokakta giyilmeyecek ama sahnede giyilebilecek bir kıyafet. Şarkılarını bu kıyafetle söylemiş. Sosyal medya denilen bataklıkta bir saldırı. Hadi orası bataklık ve pislik dolu. Bir de bu rezil saldırıyı haberleştiren gazeteler ve internet siteleri, Gülşen eleştirilerin hedefi oldu diye atılan başlıklar. Hak verir tonda. Yahu ayıptır günahtır. Aynı kıyafeti hatta daha açığını Jennifer Lopez giyince Jennifer Lopez mest etti diye başlık atıyorsunuz. Daha açığını giyince 50'lik JLO gençlere taş çıkarttı diyorsunuz. Ama benzer bir kıyafeti Gülşen giyince eleştirilerin hedefi oluyor öyle mi? Oysa ben bugün bir gazete yönetsem bu habere 45 yaşındaki Gülşen, Jennifer Lopez'e taş çıkarttı diye başlık attırırdım.